Köfteleri güzelmiş ama porsiyonları hap kadar. Ay, dişimin kovuğuna bile gitmedi Feridun.
Vallahi beni de kesmedi hayatım. Birer ekmek arası daha söyleyelim bari. Hayda. Minibüs yok olmuş. Buradaydı şimdi, ne oldu? Nereye gitti bunlar?
Burası mı Hayri? Kardeşim bir zabıta baskınında tabağı tarağı topluyorsunuz. Ondan sonra da dükkanın yerini bulamıyorsunuz ya.
Abi en son bu ağacın dibine park etmiştik ama. Hatta sonradan bulabilelim diye ben şu dala bir tane mavi çöp torbası bağladım Kenar abi.
Torba bağlamışmış. Ben torba falan göremiyorum Hayri. Hatta dükkanın demirbaşı olan sandalye masada buhar olmuş o zaman, öyle mi?
Hayret bir şey ya. Abi şurada mavi bir kamyon olması lazım. Şoförüne iki tabak tavuk kanat götürdüm Kenar abi. Hesabını da peşin kestim.
Biraz daha konuşursan hesabını ben dürüyeceğim senin. Nerede lan sermaye? Biz kaçıp gelene kadar birileri dükkanı mı götürdü lan? Ne içtin lan sen? He?
Yapma abi ya. O kadar masa sandalyeyi ne yapsınlar yani? Tırla mı dolaşıyor bu hırsızlar? Bir hatadır olmuş işte. Yüklenme o kadar adama.
Abi benim de 10 tane benim yok ki ya. Mangalda köfteleri mi sayayım, hesap mı yapayım, dükkanı yerini mi aklımda tutayım? Hangi birine koşayım Kenar abi?
4 tane köfte pişiriyorsun lan. 4 tane köfte pişiriyorsun. Tamam ulan tamam. Anlaşıldı tamam, susun. Bundan sonra yönetime başka bir uygulama getiriyoruz, tamam mı? Herkes cebinde bir tane ölçek var ya, bu hani yer ölçeği. Birisi pusula, birisi de şehir merkezinin haritasını taşıyacak. O kadar.
Acil önlem paketini sonra da açarız abi. Hadi ilk önce gidip bir de yan sokaklara bakalım, arabaya binelim.
Parayı buraya bırakıp gidelim Feridun. Belki de hiç gelmeyecekler.
Neden bırakıp gidelim canım? Ayrıca ben köftenin yanına piyaz istemiştim, o da gelmedi.
Belki de gelmeyecekler Feridun. Akşama kadar senin piyazını mı bekleyeceğiz böyle?
Buyurun efendim, buyurun. Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Kardeşim neredesin sen bir saatten beri ya?
Abi bizim arka sokakta da bir şubemiz var da arabayla masaya servis yapıyorduk. Hayri! Abinle ablana acilen Kemal Paşa tatlısı gönder bakayım. Müessesemizin ikramıdır efendim, afiyet olsun.
Ama ya. Ay ya Kerem. Sana bir şey soracağım. İçinden ses geliyor mu senin?
Evet. Bazen seninleyken bir takım tıkırtılar duyuyorum Ezgi Su.
Hemen hafife alma ama. Ciddiyim ben. Hani içinden gelen sesi dinle diyorlar ya, onu soruyorum. Benim içimden hiç ses gelmiyor da.
Ya. Bu saçma değil mi? Yani aslında gelmesi lazım.
Fısıldıyordur da belki sen duymuyorsundur Ezgisu. Böyle kendini birazcık daha dikkatli dinlemen gerekiyor.
Ay, Çisil'e sordum. Onun içinden geliyormuş ses. Ama eğer o sesi dinlersen beni kaltak yapacak diyor.
Ne yani, baştan mı çıkaracakmış?
Evet, içindeki ses ona sürekli olarak Tayfun'la beraber olmalısın diyormuş. Bu arada Çisil Tayfun diye birini tanımıyor. Sen tanıyor musun Tayfun'u?
Tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum. Ezgisu.
Muhasebe defteri tutulurken sokmayın şu kadını dükkana diyorum ya. Dinleyen yok ya. Yedi bitirdi çocuğun aklını. Hele bak görmüyor musun? Ne konuşuyor lan bu kadın bıdı bıdı?
Vallahi Kenar abi kızın içinden bir yerlerden ses geliyormuş abi. Araba motoru olsa amortisörlerden diyeceğim ama. Abi.
Ha? Buyurun bakalım. Masa sandalye derken bu sefer de köfte minibüsünü çaldırdı. Gitti canım sermaye. Salak.
Canım çalındığı belli değil ki daha. Belki de hatalı park yüzünden trafik çekip götürmüştür. Hem diyelim ki çalındı, içindeki köfteleri yiyip bırakırlar. Hani yan kesiciler öyle yapıyorlar ya, içindeki değerli şeyleri alıp sonra cüzdanı atıyorlar gibi.
Tamam kardeşim biraz yaşlı, modeli düşük bir minibüs olabilir. Ama antika değeri taşıyan bir minibüstü. Çoktan şehrin dışına çıkarmışlardır şimdi hırsızlar.
O minibüs anca ikinci köprü gişelerine kadar yaşar. Ne şehir dışısı abi?
Sen hala ne konuşuyorsun Hayri ya? Ne konuşuyorsun sen ya? Ha? Ya sana minibüse sahip çık diye git içinde yat dedik. Gittin otelde yattın be abi. Ne yapıyorsun sen ya?
Söyledim ya abi, köyden halam gelmiş Kenar abi. Koskoca kadını da minibüsün içinde yatıracak halim yok. Ben de kaldırıp bir otele götürdüm. Sabah bir de geleyim ne göreyim abi. Minibüs dükkan yerinde yok abi.
La Kerem! Şu ellerimi bağla, elimden bir kaza çıkacak kardeşim.
Ama abi.
Ya Hayri, sen hakikaten sinirlendirmeye başladın bizi be abi. Ne abisi ya?
Arkadaşlar, Kenar abi dur abi sana yakışıyor mu abi?
Ne abisi ya? Bir dakika lan. Abi ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan?
Abi sen büyük bir işletmenin sahibi gibi soğukkanlı davranmalısın. Kriz yönetimi diye bir şey var hayatta.
Evet abi.
Gel gidip trafik şubesinin otoparklarına bakalım.
Evet abi.
Orada çıkar bir yerde. Bir lider gibi davran abi.
Çıkar abi. Tabii abi.
Sen nereye lan? Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun şimşir? Bu sefer de sandalyeleri mi çaldırttıracaksın? Abi tamam abi. He? Ne abi abinin lan? Allah Allah ya. Ya kardeşim hayret bir şey ya. Bir türlü bir araya toplayamıyoruz şu müesseseyi ya. Sandalyeler çalındı. Araba gitti ya. Sermaye gitti ya. Bir sigara ver lan.